Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Çok güzel bir denklem sistemi sorusu arkadaşlar. Ee, şimdi buna benzer daha önceden çektiğim videoların linklerini bu videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ee, bu soru eğer hoşunuza giderse o linklere tıklayarak da benzer sorulara bakabilirsiniz. Evet, sorumuz şöyle. X ve Y birer e, pozitif reel sayı olmak üzere x üzeri y eşittir y üzeri x. iki x eşittir üç y eşitlikleri veriliyor. Buna göre x artı y kaçtır diye soruluyor. Evet, isterseniz videoyu burada durdurup soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Evet arkadaşlar. Nasıl geçti? Çözebildiniz mi? Ne buldunuz? Evet, şimdi bakalım doğru bulmuş musunuz? Arkadaşlar buradaki iki x eşittir üç y eşitliğinde ben x'e üç k, y'ye de iki k verebilirim. Böylece altı k'da eşitlemiş oldum burayı. Şimdi bu verdiğim üç k ve iki k'yı şu birinci eşitlikte yerine yazalım. Yani x üç k üzeri y iki k eşittir. Y yerine getirdik iki k yazdık. iki k üzeri x yerine de getirdik üç k yazdık. Arkadaşlar ben burada şimdi k'ları sadeleştirebilirim. Her iki tarafın bir bölü k'nıncı kuvvetini alarak. O zaman ne gelecek? üç k üzeri iki eşittir iki k üzeri üç gelecek. Şimdi üçün karesi dokuz. K'nın karesi k kare eşittir ikinin küpü sekiz çarpı k'nın küpü. Şimdi arkadaşlar her iki tarafı k kareye bölersem sonra da sekizi bu tarafa atarsam bölü olarak yani dokuz bölü sekiz eşittir k küp bölü k kareden k gelecek. Evet, k'yı bulduğuma göre artık x'i de bulabilirim. X eşittir buranın üç katı yani üç kere dokuz yirmi yedi bölü sekiz. Y de bu k'nın iki katı dokuz kere iki on sekiz bölü sekiz arkadaşlar. Evet, o zaman x ve y'yi artık rahatça toplayabilirim. Çünkü zaten paydalar da eşit. yirmi yedi on sekiz daha kırk beş mi yapıyor? Evet, kırk beş bölü sekiz olarak sorumuzun cevabını bulduk. Evet, beğendiyseniz arkadaşlar mutlaka like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.